Leroy Sané ve Victor Osimhen transferlerini bitiren Galatasaray kaleci ve stoper arayışlarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılıların stoper transferinde gündemine gelen isim Legia Varşova'da oynayan Jan Ziolkowski oldu. Rakip çıktı. Galatasaray, L. Varşova'da oynayan 2005 doğumlu stoper Jan Ziolkowski ile ilgili nabız yoklamıştı. Sky Sport Italia'nın haberine göre ise Roma, 31 Aralık 2028'e kadar sözleşmesi bulunan 20 yaşındaki stoper için Polonya kulübüyle görüşmeler yürütüyor. Oyuncunun yakın çevresi ve Legia ile temaslar kuruldu ve 6 milyon euro bonservis bedeli talep ediliyor. Milli takım forması giyiyor. 1.94 boyundaki Ziolkowski, Polonya milli takımı forması giyiyor. Avrupa Arenası'nda Konferans Ligi ve Avrupa Ligi elemelerinde toplam 8 maçta görev aldı.